Ne oldu oğlum? Çok yoruldum. Heh, heh, heh.
Baba, polisler geldi.
Ne polisi oğlum? Oha! Polisler! Ne işiniz var burada? Çocuklar, asıl sizin ne işiniz var burada? Burada bir vaka var. Köylüler kaçırıldı. Bir bilginiz var mı?
Hayır polis amca, bir bilgimiz yok fakat size yardım edebiliriz.
Sen daha çok küçüksün ufaklık. Babanla görüşeyim. Zombi baba, bu olayda yardım edecek misiniz? Tabii ki de polis amca. Yardım edeceğiz. Lafı mı olur? Güzel. Size şimdi olayı anlatıyorum. Bu köyde iki köylü kaçırıldı. İddiaya göre canavarlar tarafından kaçırılmış. Canavarlar bin dolar değerindeki uzay kule gizli geçidine götürmüşler. Biz oraya gidemiyoruz. Fakat siz gidebilirsiniz.
Tabii ki de köylüleri kurtarmak için elimizden geleni yaparız.
Aynen öyle. Arkadaşlar, köylüleri kurtarabilmemiz için lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz bin like.
Aynen öyle arkadaşlar. Köylüleri kurtarabilmemiz için lütfen like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Lütfen.
Tamam oğlum. O halde polis köylüler, biz bin dolar değerindeki uzay kule gizli geçidine gidiyoruz. Pekala zombi baba. Dikkatli olun. Orası çok tehlikeli. Tamamdır polis köylü. Hiç merak etmeyin. Dikkatli olacağız.
Hadi baba, merdivenden tırman.
Tırmanıyorum ya oğlum işte. Ama burası baya bir uzun bir yolculuk olacak. Görüyor musunuz? Ta uzaya gideceğiz.
Hadi baba, hızlı ol.
Hızlıyım ya oğlum işte. Daha ne kadar hızlı olayım? Küçük zombi. Çok az kaldı. Sabret oğlum.
Heh, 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 heh. Sonunda baba, yetiştik.
Evet oğlum, yetiştik. Burada bin dolar uzay gizli kule geçidi buldun. Tehlikeli bölge yazıyor.
Hayır, bu olamaz. Baba, girmeyelim buraya, çok tehlikeli.
Oğlum, şu anda uzayın boşluğundayız. Aha! Canavarlar ve kaçırılan köylüler. Oğlum, oraya buradan gidemeyiz değil mi?
Gidemeyiz baba. Aklın mı almıyor? Buradan atlarsak ölürüz.
Tamam o zaman. Gizli geçit zaten burada. Aha! Tuzak kapısı.
Açayım mı baba?
Aç oğlum. Vay vay vay. Burası bildiğin gizli geçit değil de bir nevi ev gibi.
Baba bu işi bizim evimiz olsun mu?
Hayır oğlum. Ne yapacaksın burayı? Aha. Tehlikeli bölgedesin. Hemen git buradan. Öleceksin.
<laughs> Baba ben gidiyorum. Öleceğiz. Kaç.
Oğlum nereye kaçıyorsun? Şu an uzaydayız. Kaçarak kurtuluşa varamayız. Gel buraya hemen. Daha silahımız bile yok.
<laughs> Baba ben ürküyorum ama.
Ürkme oğlum. Baban yanında. Seni korurum. Bak burada bir tane daha gizli geçit var. Aha. Çadır. Cips makinesi. Gitmek istediğinden emin misin yazıyor. Ee, gidecek miyiz oğlum?
Hayır baba, gitmeyelim lütfen. Çok korkuyorum.
Oğlum gitmezsek polis köylülere yalan söylemiş oluruz. Sonuçta köylüleri kurtaracağımızı söyledik. Dur bakalım burada neler var. Hiçbir şey yok. Hepsi gereksiz.
Baba, bu gizli geçidi açacak mıyız?
Açacağız tabii ki. Aha.
Ne var burada? Zırh ve silah.
Yaşasın. Artık kendimizi koruyabileceğiz.
Evet oğlum. Koruyabileceğiz. Setini kuşan oğlum. Canavarların işi bitti.
Ama baba, canavarları diye öldürmeyelim. Onlarla konuşalım.
Tamam. Pekala. Dediğin gibi olsun. Herhalde canavarlar tam olarak burada.
Sizin burada ne işiniz var? Buraya girmeniz yasak olması gerekliydi. Köylülerimi kurtarmaya geldiniz.
Aynen öyle. Köylüyü bize verin.
Asla bunu yapamayız. Onlar bize lazım.
Ne lazımı be? Köylüleri verin işte.
Çocuklar kurtarın bizi.
Arkadaşlar, bu canavarları durdurabilmemiz için lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, bize güç verin. Köylüyü kurtarabilmemiz için de yorumlara bir yazın lütfen.
Aynen öyle arkadaşlar. Köylüleri kurtarmamızı istiyorsanız yoruma bir yazın. Şu anda like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. İşiniz bitti canavarlar.
Hayır. Bu olamaz. Canavarlar saldırın.
Aslanlar be, kurtaracağınız bizi. Saldırın canavarlara.
Saldırıyoruz ya köylüler. Baba dikkatli ol.
Oğlum, aşağıya düşebiliriz. Son derecede dikkatli ol.
Hayır. Canavarları durduramayacaksınız. Ray, durduracağız sizi.
Bizi asla durduramazsınız. Hadi baba, gücümüzü gösterelim.
Gösteriyoruz ya oğlum. Daha ne yapalım? Geberin canavarlar.
Hayır.
Gördün mü baba? Canavarları durdurduk.
Evet oğlum. Gördüm. Köylüler. Bekleyin. Kurtarıyoruz sizi. Çıkın bakalım buradan.
Sağ olun çocuklar. Vallahi hiç gelmeyeceğinizi zannettik la. Korkuttunuz bizi.
Korkmayın çocuklar. Biz size hiç yalan söyler miyiz? Çıksanız hapishaneden.
Oğlum bakmayın bize. Bakarken çıkamıyoruz. Heh bak çıktım, gördün mü?
Gördüm gördüm. Gel küçük zombi. Takip et.
Mama bu köylüler deliymiş. Ana ışınlanıyor bunlar.
Harbiden ışınlanıyor. Ee, köylüler, biz sizden korkmaya başladık. Gidin buradan. Her neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.